Fransa son yıllarda Türkiye'ye olan kinini kusmaya başladı. Ermeni meselesinden başlayıp Türkiye'nin NATO ile olan bağlarına kadar sorgulamaya ve dillendirmeye başladılar. Fransa bizi sorgulayacağına önce kendi tarihine baksın. Biz onların da tarihinin de birkaç saatte üstünü çizeriz. Fransa, Türkiye'ye bulaşarak tarihinin hatasını yapıyor. Fransa'nın başına kim gelse Türkiye düşmanlığıyla seçimlerde oy kazanmaya çalışıyor. Her alanda, her yerde Yunanistan gibi ayağımıza dolanmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Fransa'nın önemli yayın organlarından France Inter'de yayımlanan Libya politikası ile ilgili yazıda, Türkiye'nin büyük imkanlarıyla ortaya çıkması, durumu Fransız stratejisi aleyhinde değiştirdi denildi. Fransa'nın bir yandan kendi arabuluculuğunu kurtarmaya çalışarak, diğer taraftan da Hafter'in askeri manevralarını teşvik ederek biraz fazla ince bir oyun oynamaya çalıştığının belirtildiği yazıda, Fransa'nın Türkiye'ye parmak sallamak yerine kendi pozisyonunu netleştirmesi gerektiği ifade edildi. France Inter'de Fransa'nın muğlaklığı Türkiye ile ilişkilerin bozulmasında ağır basıyor başlıklı yazıda, Fransa'nın Libya politikası ve Türkiye'ye karşı tutumu eleştirildi. Libya konusunda Türkiye'yi eleştiren Fransa'nın Libya'da belirsiz bir oyun oynadığına dikkat çekilen yazıda, Emmanuel Macron'un Türkiye'ye Birleşmiş Milletler tarafından tanınan ve Türkiye tarafından desteklenen meşru Trablus hükümetinin Fransa'nın bariz şekilde desteklediği Hafter güçlerini geriletmesi üzerine saldırmaya başladığı ifade edildi. Yazıda püskürtüldüğü bölgelerde arkasında toplu mezarlar bırakan Hafter'in beklendiği kadar güçlü olmadığının anlaşıldığı belirtilirken, Fransa'nın Libya'da yaratılmasına yardımcı olduğu bir tuzağın içinde sıkışıp kaldığı kaydedildi. Fransa'nın Libya konusunda muğlak bir duruş benimsediğine işaret edilen yazıda, bu nedenle Türkiye'nin elinde Fransa'nın giderek şiddetlenen eleştirilerine karşılık verecek kozları bulunuyor. En önemlisi de Fransa'nın Hafter'in diğer destekçileri Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Rusya tarafından işlenen ambargo ihlalleri konusunda sessiz kalması değerlendirmesinde bulunuldu. Fransa'nın bir yandan kendi arabuluculuğunu kurtarmaya çalışarak, diğer taraftan da Hafter'in askeri manevralarını teşvik ederek biraz daha ince bir oyun oynamaya çalıştığının belirtildiği yazıda, Fransa'nın Türkiye'ye parmak sallamak yerine kendi pozisyonunu netleştirmesi gerektiği ifade edildi. Yazıda Türkiye'nin büyük imkanlarıyla ortaya çıkması durumu Fransız stratejisi aleyhine değiştirdi. Paris'in Fransız silah endüstrisinin iki müşterisi olan Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'la fiili ittifakları var ve bu ülkeler Türkiye ile Trablus hükümeti de dahil olmak üzere dostlarına düşmanlar. Paris, Türkiye üstündeki baskıyı artırarak Ankara ile düşman olma riskini alıyor denildi. Fransa'nın NATO'daki tutumu tamamen Türkiye'yi kıskançlığından aslında.
Türkiye NATO'da Fransa'dan daha önemli ve daha güçlü bir ülke. Gelin şimdi Ergün Diler'in analiziyle bu meseleye değinelim. Koronavirüs sonrası işlerin değiştiğini görmeye başladık. Bunun farklı noktalarda değişik işaretleri mevcut. Saflar netleşecek, mücadelenin de ritmi artacak. Haliyle pek çok alt üst oluş göreceğiz. Şimdi derinlerden birkaç not iletelim ki tablo daha da rahat anlaşılabilsin. Klavyenin başına geçtiğimde en son okuduğum haber Fransa ile ilgiliydi. Dikkatimi çekti. Haber kısaca şöyleydi. Türkiye ile Fransa arasındaki Libya krizi büyüyor. Fransa, Doğu Akdeniz'deki Sea Guard'ın operasyonundan çekildiğini NATO'ya bildirdi. Derinliklerde olan biteni bilmeyen için bu haberin pek bir anlamı olmayabilir. Ama iş göründüğü gibi değil. Hatırlayanlar olacaktır. Libya ve Doğu Akdeniz'de Fransız-Türk gemileri karşı karşıya gelmiş ve Paris yönetimi bundan rahatsız olmuştu. NATO'ya konuyu taşıyan Macron da sonuç alamayınca NATO'yu Türkiye'nin yanında yer almakla suçlamıştı. Olayın görünmeyen ve konuşulmayan çok daha derin boyutu olsa da konu kabaca böyleydi. Şimdi buradan devam edelim. Koronavirüs beklenen etkiyi gerçekleştirdi. Şimdi ikinci aşamaya geçildi. Kimilerine göre ikinci dalga virüs olarak sonuçlanacak. Zaten her geçen gün Çin'den yeni bir virüs salgını haberi gelmekte. Acaba böyle mi? Dünyanın pek çok yerinde insanlar ikinci dalganın geleceğini beklerken Washington'ın girilmeyen dehlizlerinde çok ilginç bir senaryo konuşulmakta. Ya da plan. İkinci dalga gelecek ama bu virüs değil, askeri olacak. Şaşırdığınızı biliyorum ama bu Washington'da birkaç gün önce yapılan çok özel toplantıdan sızan bir bilgi ve bazı yerlere ulaştırıldı ve yazdırıldı. Ama çok az kişi biliyor. İşte burada elbette en önemli konu NATO. NATO'nun geleceği derin Amerika'nın etkinliğini gösterecek. İşte tam da bu noktada Fransa'yı izlemek hem de çok iyi izlemek gerekmekte. Fransa ile Türkiye arasında yaşanan gelişmelere de bu açıdan bakmakta büyük fayda var. Daha önce defalarca yazdığım için tekrara gerek görmüyorum. Ama bilinmesi gereken Fransa Devlet Başkanı Macron'un Rothschild ailesinin tüm kararlarını uygulayan biri olduğudur. Unutulmaması gereken de budur. Jacob Rothschild ile Macron çok ama çok yakındır. Bunu Elysee Sarayı'ndaki temizlik görevlileri de biliyor. Avrupa ordusunu savunan Macron geçen hafta NATO'ya resti çekti. Macron, geçtiğimiz günlerde Türk gemileri Fransa gemilerini Akdeniz'de taciz etti. NATO da Türkiye'den yana tavır aldı. Artık Fransa kendi yolunu çizecek dedi. Bu çıkış son derece önemli bir gerçeğin yansıması. Macron Libya'da kaybetti. Libya, Rothschild ailesinin Akdeniz'deki en büyük üssü olacaktı. Fransa Libya'da kaybedince hedef olarak Türkiye'yi seçti. NATO'nun Türkiye'ye baskı kurmasını ve Libya'yı Fransa eksenli bir ülke haline getirmesini talep etti. Baskı da yapsa Macron amacına ulaşamadı. Fransız donanmasında 3 kişinin istifasıyla sonuçlanan Akdeniz'deki Türkiye ile restleşme Macron'u da zor durumda bıraktı. Macron yerel seçimlerde de ağır darbe aldı. Çok bilinmese de Fransa'da da derin bir yapı var. Şimdi o derin yapı Macron'dan kurtulmak için plan yapıyor.
Yerel seçimlerdeki sonuçlara göre Macron gidici. Çünkü Fransa'nın kılcal damarlarını yöneten derin yapı Macron'u da açık şekilde tehdit etti. Yalnız bir Macron var artık. Hiçbir gücü olmayan ve dümeni kırılmış bir gemi gibi rüzgarda savrulan Macron'u izliyoruz. Fransız derin yapısı NATO'dan şimdilik ayrılmak istemiyor. Çünkü Avrupa Ordusu planı Almanya merkezli yapıldı. Bu plana göre Türkiye'nin de NATO'dan ayrılıp Avrupa Ordusu içinde yer alması bekleniyordu. Şimdi Türkiye'nin NATO'da güçlenmesi tüm planları alt üst etti. Fransa NATO'dan çok umutluydu. Çünkü Avrupa Ordusu projesini tehdit gibi kullanarak NATO'dan Türkiye'ye tavır almasını istiyordu. Hatta fatura kesmesini. Bugüne kadar Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan askeri taciz olaylarında NATO hep jeostratejik durum nedeniyle sessiz kalırdı. Ancak nükleer güce sahip Fransa ile Türkiye'nin Akdeniz'de restleşmesinde NATO'nun Paris'ten yana tavır alması bekleniyordu. Böyle olmadı. Şimdi bir ara verip 2 gündür buraya taşıdığım akıllı güç kavramına ve Profesör Joseph Nye'ye dönelim. Harvard Üniversitesi'nden Profesör Joseph Nye, Smart Power yani akıllı güç yönetiminin çöktüğü bölge olarak Libya'yı gösterdi. Geçen hafta telekonferans yöntemiyle bir konuşma yapan Nye, akıllı güç Libya'da etkin olabilirdi. Ancak karmaşanın daha da artması akıllı güç yönetiminin devreden çıkmasına neden oldu. Profesör Nye bu konuda haklı. Akıllı güç yönetiminin olmadığı her yerde asker göreceğiz. Asker de derin Amerika perspektifinden baktığımız anda NATO'yu gösterecek. NATO'da ne kadar güç kaybetse de hala dünyanın en güçlü askeri birliği, net. Bu gücü engellemek çok zor. NATO, NATO-ME yani NATO Middle East'te, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da çok etkin olacak. Joseph Nye, NATO-ME'yi son seçenek olarak görüyordu. Haklı çıktı. Bazı ülkelerde akıllı güç etkinleşmesi için askeri güç etkinliğini sürdürecek. Kuzey Afrika ve özellikle Orta Doğu henüz akıllı güç için hazır değil. Dünya yeni denge arayışını koronavirüsle hızlandırdı. Artık bir denge görünüyor. Bu dengede Rothschild ailesinin finans gücüyle etkin olduğu ülkeler zarar görecek. Bunu anlamakta zorlanmıyoruz. Çünkü aile, ülkeler üstündeki etkinliğini kaybetmemek için agresif davranıyor. Bu da endişeli olduğunun kanıtı. Rothschild ailesi koronavirüse çok hazırlıksız yakalandı. O nedenle aldığı kararların tamamında virüs salgını sonrası düşünüldü. Derin Amerika ise planlarını belki de 3 yıl önce yapmıştı. Koronavirüs de en az 3 yıl önce kararlaştırıldı. Kötü gidişatı geri çevirebilecek adımlar atılabilir mi? Aile bilmediği bir yolda ilerlediği için pek kolay olmayacak gibi. Ama ailenin de aklı büyüktür. Bir anlaşma, bir orta yol zor da olsa imkansız değil gibi. Ama derin Amerika aklını getirmediği yerlere şimdi askerlerini, silahını getirecek. Zorla akıl enjekte edecekler gibi. Bunu en iyi Rothschild ailesi biliyor ve görüyor. Fransa ile Türkiye arasındaki gerginliği de Joseph Nye'nin Smart Power'ını da böyle okumak şart. Saflar netleşmeye Akdeniz'den başladı. Devamı gelecek. Çok şey değişecek, çok.
Not: Fransız Courbet savaş gemisi NATO görevi kapsamında Türk kargo gemisini denetlemeye kalkmış ancak Türk fırkateyni tarafından püskürtülmüştü. Gemimiz füze atışı öncesi son uyarı anlamına gelen radar kitlemesi yapmıştı. Bu bizim Akdeniz'de ne kadar güçlü olduğumuzu gösteren çok önemli bir adımdı. Kaldı ki NATO da bunu gördü ve yanımıza geldi. Zaman akacak, Türkiye kazanacak. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.